kırk altı kırk sekiz elli iki yaş arası emekli olabilecekler listesi, on ila on iki yılı dolan sigortalılar için tablo temize çekildi. Çalışma hayatının zorluklarından sonra emeklilik, birçok vatandaş için bir hedef haline gelmiştir. Emekli olabilmek için belirli bir yıl ve prim şartını yerine getirmek gerekiyor. Erkekler için yirmi beş yıl, kadınlar için ise yirmi yıl sigortalılık süresi aranıyor. İşte emeklilik sürenizi öne çekmenizi sağlayacak yedi pratik yol. Milyonlarca vatandaş emekli olup düzenli bir gelire sahip olmanın hayalini kuruyor. Çalışanlar emeklilik tarihlerini öne çekmek için farklı yöntemler ararken yasalarımızda bu imkanları sağlayan çeşitli düzenlemeler bulunuyor. Erkekler için yirmi beş yıl, kadınlar için ise yirmi yıl sigortalılık süresi gerekmekte olup işe giriş tarihine göre belirli bir primin ödenmesi şartı vardır. Emeklilik tarihini öne çekmek isteyenler için yedi başlıkta topladığımız bu yöntemleri inceleyelim. bir. Çocuk avantajı, annelere özel emeklilik fırsatı. Kadın çalışanlar, çocukları üzerinden prim kazanma imkanına sahip. üç çocuğa kadar yapılan borçlanma ile iki bin yüz altmış gün, yani altı yıl emeklilik süresinden kazanılabilir. Emekliliğe hak kazanmak için çocukların sigortadan önce doğmuş olması gerekmektedir. Staj yapan anneler için de bu imkan geçerli, stajdan sonraki çocuklar için yapılan borçlanma ile işe giriş tarihi geri çekilebiliyor. iki. Askerlik borçlanması, erkeklere özel emeklilik kolaylığı. Erkek çalışanlar, sigortalı olmadan önce yaptıkları askerlik süresini borçlanarak hem yaşlarını geri çekebilir hem de prim kazanabilirler. Bu sayede en az bir yaş erken emeklilik mümkün olabiliyor. üç. on yıl prim ve kısmi emeklilik. on beş yıl sigortalılık ve üç bin altı yüz prim gününü tamamlayanlar, daha fazla çalışmadan emekli olma hakkına sahip oluyor. Bu yöntemde yaş şartı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmışa çıkıyor. Ancak dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar için bu koşullar geçerli. dört. yüzde altmış rapor ile malulen emeklilik. Çalışma gücünü en az yüzde altmış kaybeden sigortalılar, sağlık raporu alarak malulen emekli olabiliyor. Bu durum için en az bin sekiz yüz gün prim gerekmekte ve yaş şartı aranmıyor. Ancak malulen emekliler, çalıştıkları takdirde emekli maaşlarını kaybediyorlar. beş. Vergi indirimi ile engelli emekliliği. En az yüzde kırk engelli olan çalışanlar, aldıkları vergi indirimiyle yaş şartı olmaksızın emekli olabiliyor. Bu hak, işe giriş tarihlerine ve toplam prim günlerine bağlı olarak değişiklik gösteriyor. altı. Yıpranma payı ile erken emeklilik. Ağır işlerde çalışanlar gibi bazı meslek grupları için sigortalılık sürelerine gün eklenerek ve işe giriş tarihleri geriye çekilerek emeklilik imkanı sunuluyor. Eklenen prim süresinin yarısı kadar süre yaş şartından düşülüyor. yedi. Anneler için ek prim emekliliği.
Başkasının bakımına muhtaç derecede engelli çocuğu olan annelere, bir Ekim iki bin sekiz sonrası ödenen primlerinin dörtte biri toplam primlerine ekleniyor. Bu süre, yaş şartından da düşülerek annelerin erken emekliliğini kolaylaştırıyor. Eğer bu maddelerin bir tanesini bile karşılıyorsanız, emekli olabilirsiniz.